Çekmeköy'de, İstanbul Çekmeköy'de lastik deposunda yangın çıktı biliyorsunuz ve yangına müdahale hala devam ediyor. Olay yerine gidelim hemen, son durumu öğreneceğiz. A Haber muhabiri Kübra Kılıç bizi bekliyor. Kontrol altına alınabildi mi? Neler yaşanıyor? Kübra, senden dinleyelim son durumu.
Merve, evet, yayınımıza güzel haberi vererek başlamak istiyorum. Yangın çok şükür kontrol altına alındı. Hemen aslında kameraman arkadaşım Özden Kul'la birlikte hem bir yandan e, sokağı sizlere gösterelim hem de yangın alanını gösterelim. Geniş bir alanda yangın meydana gelmişti. E, şu anda da görmüş olduğunuz gibi e, dumanlar artık bu noktada yok. İtfaiye ekiplerinin de e, birçoğu bu bölgeden artık ayrılmaya başladı. Tabii içerideki soğutma çalışmalarının e, devam ettiğini biliyoruz. Çünkü lastik fabrikası üç e, yaklaşık e, çok büyük bir alanda e, çıkmıştı yangın. Hemen şu iç tarafa doğru gittiğimizde göreceksiniz. Geçtiğimiz saat diliminde yaptığımız canlı yayında ekranlara getirmiştik. Oldukça, oldukça geniş bir alanda lastiklerin e, yandığını ve siyah dumanların yükseldiğini, hatta yayının sonuna doğru e, şunu da dile getirmiştim Merve, hatırlayacak olursan. Artık yangın e, dumanları griye dönmeye, hatta yayın sonuna doğru beyaza dönmeye başladığını söylemiştik. Şu an gördüğünüz gibi e, yangından artık duman göremiyoruz. Tabii içeride lastikleri görüyorsunuz. Bu alanda da depo bölgesiydi. Birçok lastik vardı. E, ekiplerin keza öbür taraftaki lastikleri bu tarafa doğru aldığını biliyorduk ki orada yangın çok daha e, büyüyerek kontrolden çıkmasın diye. E, ekiplerin kısa sürede bu noktaya intikal etmesi ve e, hızlı çalışmalarıyla birlikte yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Birçok sayıda tabii birçok bölgeden itfaiye ekibi e, bu noktaya geldi. Bizler kameraman arkadaşım Özden Kul'la birlikte geçtiğimiz saat diliminde burada yayın yaparken siyah dumanlar vardı. Artık dumanlar yok. Ekipler malzemelerini yavaş yavaş toplamaya başladı. Ancak içeride dediğimiz gibi lastikler vardı. Lastikleri söndürmekse oldukça güçtü. Lastikler suyla değil köpükle söndüğünü biliyorduk. Bu nedenden dolayı da e, ekipler bidonlarla getirdikleri e, malzemeleri e, görmüş olduğunuz gibi itfaiye araçlarına koyuyorlardı. O köpüklerle birlikte de yangın çok daha kolay bir şekilde söndürüldüğünü aslında dile getirmiş olalım. Çünkü geniş bir alanda çok büyük bir yangından bahsediyorduk. Oldukça tehlikeliydi aslında burada çıkan yangın. Etrafta da evler olduğunu, keza yanında tekstil e, fabrikasının olduğunu da öğrendik. Ancak dediğimiz gibi ekiplerin yerinde hızlı müdahalesiyle birlikte yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. üç bin metrekare alan burası, görmüş olduğunuz alan. Ee, içeride de şöyle görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Özden Kul ekranlara getiriyor. Yeni yeni lastikler var.
Depo alanında bir sürü lastiğin olduğunu, onlarca lastiğin olduğunu görüyoruz. Keza yangının çıktığı alansa hemen ilerideki tarafta, o, o tarafta da lastikler çok sayıda vardı. E, hatta itfaiye ekipleri vatandaşlardan yardım istemişti içerideki lastikleri çıkarmak için. E, vatandaşlarla da konuştuğumuzda e, içeriye girip o lastiklerin tamamen yandığını, çok kötü bir halde olduğunu lastiklerin e, o noktadan da artık e, uzaklaştırıldığını söylemişti. Ekipler tabii olaya şu anda müdahale ettikleri için biz de bir yandan e, engel olmayalım. Şöyle köşeye doğru çekilelim. E, itfaiye ekiplerinin de şu anda buradaki işlemleri görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. E, artık yavaş yavaş birçok ekip de toplanmaya başladı. E, hortumlar da toplandığını görüyorsunuz. Soğutma çalışmalarını da bir yandan öbür tarafta o bölgede sürdüğünü biliyoruz. E, şu anda kameraman arkadaşım Özden Kul da son çalışmaları ekranınıza getiriyor. Oldukça e, hayır geniş çaplı bir alandaydı. Hemen şöyle kameraman arkadaşım Özden Kul'la birlikte bu tarafa doğru ilerleyecek olursak size yangının çıktığı tarafa da götürmek istiyorum. O noktayı da göstermek istiyorum. Bakalım o tarafta son durum ne? Kontrollü bir şekilde tabii geçelim öbür tarafa. E, çünkü ekiplerin şu anda buradan artık e, birçok ekibin ayrılması için çalışmaların sürdüğünü görüyoruz. Eşyalarını topluyorlar artık. Hemen şöyle geldiğimizde içeriye doğru baktığımda burada gördüğünüz üzere e, yangının çıktığı alanın iç tarafını, ön yüzeyini görüyorsunuz aslında. İçeriden e, gelen hatta bazı ürünleri yangından dolayı şöyle çöp kutusu var önümüzde. Özden'den rica edeceğim. Burada o kadar çok kül çıktı ki, siyah dumanlar çıktı ki beyazların üzerinde genellikle çok belirgin oluyordu. Bu lekeler oluşmaya başladı. Bu noktadaki araçların hepsinin üzerinde, hatta insanların suratında da bu lekeleri bizler görüyorduk. Ee, çok ufak bir duman görüyorum. O da dediğim gibi içeride soğutma çalışması sürüyor ya. Çalışmalar, e, itfaiye ekiplerinin çalışmaları bitti tamamen. Şu tarafta sadece ufak dumanları görüyoruz. O da tabii dediğim gibi soğutma çalışmasından dolayı hala devam eden ufak e, dumanlar olduğunu tahmin ediyoruz. E, çok büyük bir alandı. E, tamamen bu noktada sıfır lastiklerle dolu olduğunu öğrenmiştik. Bir anda yangın çıktı. Neden yangın çıktı tabii henüz bilinmiyor. İtfaiye ekiplerinin bu noktadaki çalışması bittikten sonra, incelemeleri bittikten sonra aslında yangının neden çıktığı ortaya çıkacak, açıklamalar yapılacak. Ancak yangının şu anda henüz neden çıktığı bilinmiyor. Lakin kontrol altına alındı ve söndürüldü. Çok şükür bir can kaybı yok. Ancak e, büyük bir maddi hasar olduğunu görüyoruz. Çünkü içeride sıfır lastiklerin dolu olduğunu biliyorduk. Hatta o noktada e, itfaiye ekipleri yardım istemişti vatandaşlardan. E, yangın daha da büyümesin diye e, lastiklerin yanmayan, tutuşmayanlarını ve söndürülenlerin o noktadan e, uzaklaştırıldığını, çıkarıldığını biliyorduk. E, şöyle bir baktığımızda da geçtiğimiz saat diliminde yayın yaptığımda tam bu noktada siyah dumanlar görüyordunuz.
E, artık bu noktadan çok ufak ufak dumanlar çıktığını görüyoruz. Birçok bölgeden ekipler bu noktaya gelmişti yangını söndürmek için. Hızlı bir müdahale ve yerinde bir müdahale ile birlikte e, şu anda yangın tamamıyla söndürüldü. Ancak soğutma çalışmaları tabii içeride devam ediyor. Kameraman arkadaşım Özden Kul da ekranlara getiriyor. E, yangına e, itfa, elli üç araçla itfaiye geldiğini ve yüz otuz üç personelle müdahale ettiğini biliyoruz. İstanbul Çekmeköy'de e, hem lastik deposu hem de yanında tekstil atölyesinin olduğunu biliyoruz. Tabii o noktaya da sıçramaması için canla başla ekipler çalıştı ve çok şükür ki e, kimseye bir şey olmadan sadece maddi hasarla yangının söndürüldüğünü biliyoruz. Burası Alemdağ Mahallesi, Saray Caddesi, üç bin metrekarelik bir alan burası ve içi lastik doluydu bu alanın. E, ihbar üzerine ekipler gelmişti. Hızlı bir şekilde birçok bölgeden gelmişlerdi. E, ve hemen müdahale ettiler yangını söndürmek için. Görmüş olduğunuz gibi cadde de tamamen zaten trafiğe kapalı e, durumda. İtfaiye ekiplerinin araçlarını, çok sayıda araçlarını görüyorsunuz hala. Yoğun dumanlar, hatta biz bu noktaya gelirken kilometrelerce uzaklıktan görünüyordu. Bir yandan da itfaiye ekiplerine, polislere su taşıyan vatandaşları görüyorsunuz. Çünkü canla başla e, çalıştılar bu noktada yangını söndürmek için, etrafa sıçramaması için. Hemen şöyle Özden'den rica edeceğim. Yangının çıktığı yerde ben arkada bir ev görüyorum. Yerleşim alanının ortasındaki aslında bir fabrikadan bahsediyoruz. Etrafı evlerle kaplı bir alandan bahsediyoruz. Çok şükür ki yangın kontrol altına alınarak söndürüldü burada. Çünkü yangının büyümesi durumunda evlere sıçrama olasılığı da çok yüksekti. Hemen yanlarında binaların, evlerin olduğunu görüyorduk. Tabii ekipler dediğimiz gibi hızlı bir müdahaleyle birlikte geniş çaplı bir alanda söndürülmesi zor olan yangını bile kısa bir sürede aslında kontrol altına aldılar, söndürdüler. Şu anda da tabii çalışmalar şu anda devam ediyor ama soğutma çalışmalarının devam ettiğini biliyoruz. Çünkü içeride lastikler vardı, keza yine plastikler vardı. Bu alanda da görüyorsunuz hemen arkamda e, fabrikanın içindeki o plastiklerden, lastiklerden e, yine, yine üstüne lastiklerin örtülen e, ürünleri de görüyorsunuz. Onlar da tutuşunca söndürülmesi oldukça güç olduğu için ekiplerin bu noktada suylu müdahalenin yanı sıra itfaiye araçlarına getirdikleri bidonlarla köpükler yüklediğini biliyorduk. Köpüklerle birlikte çünkü plastiğin söndüğünü biliyorduk. Buradaki ekiplerle konuştuğumuzda o bidonlarda ne olduğunu sorduğumuzda e, plastik yanınca, lastik yanınca suyla söndürmek e, mümkün olmadığını, kolay olmadığını, bu nedenden dolayı itfaiye araçlarına köpükler e, yüklendi. Getirdikleri bidonların içindeki maddelerle birlikte köpüklü bir müdahale bu noktada gerçekleşti ve köpüklü müdahaleyle birlikte aslında yangın e, hemen kontrol altına alındı. Tabii uzun bir uğraş vardı ama kontrollü bir çalışmayla birlikte yangının kontrol altına alındığını biliyoruz. Şöyle kameraman arkadaşım Özden Kul da son durumu, etraftaki son durumu ekranlara getiriyor. Yukarıdan ekiplerin çalışmasını görüyorsunuz.
E, soğutma çalışmalarını görebiliyorum. İtfaiye ekipleri çatı katında. Keza yine içeride, tabii ne kadar bunu ekrana getirebiliyoruz. Çünkü küçük alanlardan ben şu anda görebiliyorum. Camdan içeriye doğru görebiliyorum. Aşağıda ekiplerin yine çalışmasını içer, iç bölgelerde devam ettiğini görüyoruz. Ee, burada tabii koku da oldukça ağır, yoğun bir koku var dumandan dolayı yakın taraflarda. O lastik kokusunu, keskin lastik kokusunu da e, aldığımızı ifade etmiş olalım. E, bir anda lastikler tutuşunca e, is de oldukça çok fazlaydı. Burada aslında geldiğimizde e, birçok kişinin yüzünde siyah lekeleri gördük. Az önce gösterdiğimiz o beyaz poşetin üstündeki siyah lekeler buradaki birçok arabanın üzerinde vardı. E, çünkü siyah dumanlar bir anda yükselmeye başladı. Kilometrelerce ötede o siyah dumanlar yine görülüyordu. E, lastik olduğu için, söndürülmesi zor olduğu için ve kısa sürede büyüdüğü için ekipler canla başla bu noktada çalıştı. Birçok bölgeden itfaiye ekibi geldi, polisler geldi, sağlık ekipleri geldi. Yaşanabilecek olumsuzluklara hemen müdahale etmek için. Çünkü dediğimiz gibi lastik alanında burada ekipler çalışırken yoğun bir duman vardı. Sağlık ekipleri de hala bu noktada görevini sürdürüyor. Polis ekipleri de yine bu noktada. Ee, ancak e, çok şükür korkulacak bir durum yok. Burada yangın tamamıyla kontrol altına alındı. Hemen sağ tarafında az önce ekrana getirdik. E, deponun içi lastik doluydu. Yangının çıktığı alanda da e, lastik doluydu aslında. Yeni sıfır lastikler vardı. Ekipler oradaki lastikleri bir yandan söndürmeye çalıştılar. Bir yandan da o depoyu boşaltmaya çalıştılar. E, vatandaşlardan yardım istemişlerdi. Toplu bir şekilde içeriye girilmişti. Hem e, yanmak üzere olan, yangına yakın olan lastikler çıkarıldı. Hem de e, söndürülmüş lastikler olay yerinden çıkarıldı. Kontrollü ve e, güzel bir çalışmayla birlikte aslında yangın e, hemen kontrol altına alındı. Daha doğrusu kısa sürede kontrol altına alındı. Vatandaşlarla konuştuğumuzda kimisi saat yedi buçuk dokuz gibi çıktığını söyledi. Biz geçtiğimiz saat diliminde bu noktaya geldiğimizde dumanlar iyice siyaha dönmeye başlamıştı. E, ancak şu an bu saat diliminde saat on ikide yaptığımız bu yayında görmüş olduğunuz gibi artık dumanlar geride kalmadı. Sadece içeride soğutma çalışmalarının devam ettiğini, ekiplerin bu noktada soğutma çalışmasının sürdüğünü biliyoruz. Bu noktadan yeni gelişmeler, detaylar oldukça da sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü size bırakalım.